Şey Kadir, sana bir iyi bir de kötü haberim var.
Evet, dinliyorum.
Ee, senden ayrılmak istiyorum.
Ee, kötü haber ne?
Çaktı doksana, di parti yapsana.
Berk dur, Berk dur, Berk dur. Yine götür ciro bu salamızda alo.
Ve kontak çiz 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 çizili kaporta. Bu büküğü yediden dili velalı orta. Çaktı doksana, di parti yapsana. Çaktı.
Yarı.
Demek ki neymiş? Hayallerle yaşayanı gerçekler üzermiş.
Şimdi ben nereye, neden, nasıl, kime gideyim?
Yıfat.
Her yaptığım oldu olay. Çekil köşene ver bir mola. Koştuk takıldık biz.
Çocukken bile dinlemezdim ben, bana kimse masal anlatmasın. Benim en güzel yanım umursamaz yanım. Önüne kemik atmadığım köpek arkamdan avlamasın.
Çaktı doksana, di parti yapsana. Çaktı doksana.
Tüm dünya alem duysun, dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özledim başım, ağrısı yadımdadır yarım canım, kaygısı yadımdadır.
Özür dilese affederdim demişsin. Diz çökeyim, bir daha karşıma çıkma, olur mu?
Geri dönme istemem ki.
Lafa gelince asar kesersiniz, icraate gelince pamuk şekersiniz.
Kontak çiz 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 çizili kaporta. Bu büküğü yediden trivelalı orta. Çaktı doksana mu ki parti yapsana.
Bir sarışın bir esmer, kızları çok üzersin. Tarabya'da villası, cafcaflı ara.
Yürü. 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 Yürü lan enayi. Yürü.
Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden sana.
Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Siz sizsiniz, ben benim, siz hepiniz, ben tekim.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi.
Hardly, I only love my bed and my mom. I'm
Kan.
حبيبتي يا نور العين، حبيبتي يا نور العين، حبيبتي يا نور العين، حبيبتي يا نور العين.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi.